Araç Hyundai Getz. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Müşterimizin şikayeti, şu an aracımız yüz kırk dokuz binde. Yapılacak işlemler: baskı balata değişimi, krank keçisi değişimi, interkol hortum kontrolü, ön takım kontrol, antifriz kontrol ve bizim gördüklerimiz olarak kayda geçti. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz.
Aracımızı lifte kaldırdık. Alt takım kontrolünü yapıyoruz.
Salıncağı sağlam. Boşluk var mı ona bakalım. Yok, boşluk yok. Uğultu yok. Diğer tarafa bakalım aynı şekilde. Yok. Yok. Boşluk yok. Aksları dışarı aldığımızda kontrol edeceğiz zaten. Şimdi başka şanzıman kulağına bakalım. Yok, o da dışarı çıktı mı ona da kontrol edeceğiz. Şu arkaya doğru bakalım. Uğultu yok, amortisörümüz iyi, patlak falan yok herhangi bir şey. Fren hortumumuz iyi. Herhangi bir hasar yok. Uğultu yok, amortisör iyi yine. Fren hortumumuz iyi. Balatalara bakalım. Gel bu yana Kemal abi. Işığı tut. Kendi ışığım nerede benim? Balatamız var. Zaten yeni değişmiş galiba balatalar. Evet, balatamız var. Alt takımda herhangi bir sorun yok. Bir şey göremedik. Ses de yok.
Egzozlar güzel.
Aynen. İşlemler şimdi başlıyor ön tarafa doğru. Yağ kaçaklarımız var işte. Bunları söylemiştim.
Üstten işlemlerimiz başladı. Üst motor koruma kapağını söküyoruz. İki tane sağlı sollu civatamız mevcut. Akü kutup başı sökülüyor. Aracın elektrikle bağlantısını kesiyoruz. Hava filtresi bağlantı ayağımızın civatalarını sökeceğiz. Burada iki tane.
Şanzımana ulaşabilmek için buradaki akünün altında bulunan bu sacı söküyoruz. Bağlantı ayaklarımız söküldü. Şimdi aracın vites kollarını sökeceğiz. Bir tanesi burada, diğeri de tam şu noktada. Vites kolları segmanlı arkadaşlar. Segmanını çıkarıyoruz. Segmanlarımız bu şekilde. Vites kollarımız söküldü. Tesisatımızı ayırdık. Üst taraftan işimiz bitmek üzere. Aracı lifte kaldırdık tekrardan. Buradaki koruma kapağımız sökülüyor. İnterkol hortumumuz sökülüyor. İnterkolimiz de söküldü. Debriyaj merkezimiz sökülecek. İki tane civatamız mevcut. Sağ sol akslarımızı sökeceğiz. Aks somunu sökmeden önce burada bir pimimiz var arkadaşlar. Gevşeme yapmasın diye pim kullanılıyor. Onu çıkarıyoruz. otuz iki lokma ile aks somunu söküyoruz. Daha önceden Bilal Usta gevşetti.
Bir tane pulumuz var.
Daha sonra amortisör bağlantı civatalarımızı sökeceğiz. İki tane altlı üstlü. Sağ aks kafası boşa çıkartıldı. Aksımızı tamamen çıkarmıyoruz. Şanzıman yağını boşalttıktan sonra her iki aksımızı da dışarı alacağız. Buradaki tıpayı açıyoruz. Şanzıman yağını boşaltacağız. Şanzıman yağımız boşaltıldı. Sağ aks bağlantı ayağı sökülüyor. Bu bağlantı ayağımız bilyalı arkadaşlar. Sağ aksımız çıktı. Bilal Usta şu an kontrol ediyor.
Aks kafasında herhangi bir boşluk yok. Aks körükleri iyi. Aksları güzel. Boşluk falan yok. Çok kolay çıktı lan bu.
Sol aksımız da çıktı. Bilal Usta sol aksımızı da kontrol ediyor.
Ufak bir boşluğu var. O da şu an için zararı yok yani. Körükleri falan sağlam. Çok ufak bir boşluğu var. Ondan bir sıkıntı olacağı olmaz yani. Bundan sıkıntı olmaz.
Sen olmaz diyorsan olmaz kanka. Senden gerisi yalan. Hayır.
Alt şanzıman kulağını sökeceğiz. dört tane burada civatamız mevcut. Bir tane de burada. Toplamda beş adet civatamız var. Şanzıman kulağı kontrol ediliyor.
Bundan bir, bir tane alsak iyi olur. Bak çatlamalara başlamış. Görebiliyor musun? Bak buranın dibi. Arka tarafın dibi.
Evet.
Çatlamalara başlamış. Koptu kopacak. Bak buradan da.
Bak arka kısmını çekebiliyor musun?
Hı hı. Evet.
Çatlamaları başlamış.
Alt şanzıman kulağı değişecek. Şanzıman alt sıra civatalarımız söküldü. Burada, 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 burada. Marş motoru civatalarımız sökülüyor.
Burada bir tane şasemiz var. Toplar
Marş motoru civatasına bağlı olan bir tane şasemiz mevcut.
Toplarken şaseleri unutmayalım arkadaşlar. Aksi takdirde marş basmaz. Arar dururuz ondan sonra. Bir tane de yukarıda var. Marş motorumuz şu an boşta.
Evet. Üst şanzıman kulağı söküldü. Şanzımanımızı bu şekilde aşağı doğru sarkıttık. Üst şanzıman sıra civatalarımız da sökülecek. Tüm şanzıman civatalarımız, bağlantılarımız söküldü. Şimdi şanzımanımızı indireceğiz. Şanzımanımızı yere indirdik. Bilyamız kontrol ediliyor. Sesi duyuyorsunuz.
Dağınık.
Baskımız sökülüyor.
Evet, baskı yanmış. Baskı yanmış. Zaten bitmeye yaklaşmış perçinlere. Ve bilye de dağınık. Bak hep yakmış buraları, görüyor musun?
Volanımız sökülecek. sekiz tane civatamız mevcut. elli beş torsla sökeceğiz. Yağ kaçağının sebebini volanı söktükten sonra öğreneceğiz. Volanımız söküldü. Kontrollerimizi yaptık. Hem yağ karterinden hem krank keçesinden yağ kaçağı mevcut. Krank keçemiz değişecek. Karterimizi de sökeceğiz. Yağ kaçağını gidereceğiz.
İnterkol borumuzu temizliği yapılıyor. Bir yerde çatlak kırık bir şey var mı ona bakacağız.
Peki.
Yoksa kelepçeler mi iyi sıkamamış, aradan yağ sızındırıyor. Ona bakacağız. Tamam geliyoruz. Sen git içe Emre abimden para al içecek.
Krank keçemiz sökülüyor. Aracın yağ karteri söküleceği için yağını boşaltıyoruz. Karter sıra civatalarımız sökülüyor. Klima kompresörünü tamamen sökmeye gerek yok. Buradaki iki tane civatasını söküyoruz. Bu şekilde alttan karterimiz çıkıyor.
Süzgeç yerine gittim getirmiş, süzmüş ne haline yok. Görevini. Bunu da sökelim, temizleyelim süzgecin içine. on.
Karter temizliğimiz tamamlandı. Dalga kıran temizlendi. Tekrardan yerine takıldı. Karterimiz bu şekilde tertemiz oldu. Zemin temizliğimiz yapılıyor.
Yağ süzgecimiz takılıyor. Karterimizin montajını gerçekleştireceğiz. Kaçak yapmaması için sıvı conta uyguluyoruz.
Kartelimiz takılıyor.
Karter sıra cıvatalarımızı takarken karşılıklı sıkıyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde güzel bir şekilde oturmaz. Sıvı conta kayar ve yağ kaçağı oluşur. Cıvatalarımızda birden abanmıyoruz yani.
Yavaş yavaş boşluğunu ala ala.
Part part sıkıyoruz. Tek seferde tamamen sıkmıyoruz. Şanzıman temizliğimizi yapıyoruz.
Şanzıman temizliğimiz devam ediyor. İlaçla güzelce akıtıyoruz. Kemal ustamız en ince detaya kadar temizliğimizi yapıyor arkadaşlar. Krank keçemiz çakıldı. Kemal abi bu arada ne diyorduk?
Aziz Allah.
Ya yere üstü üstü bir şey atsaydın. Altına cep serseydin.
Pardon.
Evet, Kemal Bey kameraya çarptı kafasıyla ilk kaza.
İş kaza.
Abi kafanı kameranın önüne getirip duruyorsun bak.
Kamerayı kafamın önüne getirebiliyor musun? Belki öyledir.
Evet.
Bunu kim taktı böyle ya?
Seviyor musun?
Kimi?
Balta Space böyle sıkmayı.
Volanımız yerine oturtuldu. Civatalarımız sıkılıyor. Volan civatalarımızın boşluğunu aldık. Sıkarken volan dönmemesi için böyle bir saplama torna yardımı ile volanı sıkıştırıyoruz. Civataları o şekilde sıkıyoruz. Baskımızı takmadan önce volan yüzeyini temizliyoruz. Şanzıman temizliğimiz tamamlandı. Baskımız yerine oturtuldu. Merkezlememizi yaptık. Merkezleme önemli arkadaşlar. Merkezlemeyi düzgün yapmazsak şanzımanı yerine oturtamayız. Biz merkezlememizi bu şekilde yaptık. Debriyaj çatalı temizliğini yapıyoruz.
Yeni debriyaj bilyamız takıldı. Takmadan önce rahat çalışsın diye gres uyguladık. Baskımızın civatalarını taktık. Güzel bir şekilde sıkıldı. Volanda olduğu gibi buradan bir saplama tornavida yardımı ile volanı sıkıştırıp civatalarımızı güzel bir şekilde yoklamasını da yaptık.
Turbonun oraları temizleniyor arkadaşlar. Kelepçemiz yenilendi. Alt kelepçeleri yenileyeceğim komple. Buradan kaçak devam ederse turbo sökülüp bir revizyon görmesi lazım. Güzel.
Oğlum tamamlandı da oradan bakarken rahat atılmıyor.
Şanzımanımızın temizliği tamamlandı. Şu an montajına geçiyoruz.
Farkında mısın? Çok ağır bu.
Besmele her hayrın başıdır der Emrah Eroğlu.
Bismillah.
Hadi bakalım.
İyi mi böyle? Ben tutuyorum ama Na- nasıl?
Ben de ben tutuyorum da az önce elimden çıktı biliyor musun? Ona dikkat edin.
Estetik bir duruş Bilal Usta'dan.
Dur bekle.
Hadi.
Bekle işte.
Oğlum kaldırman lazım lan.
Kaldırman lazım da içeri girmesi lazım bu da.
Evet evet evet.
Şanzımanlar.
Şanzımanımız yerine oturtuldu. Şanzıman sıra civataları takılıyor. Marş motoru civatalarımız takılıyor. Biraz da orada bir şasemiz mevcuttu. Onu da tekrardan bağlayalım. Şu. Şanzıman üst kulağa bağlantımız yapıldı. Debriyaj merkezimiz yerine takıldı. Civataları sıkılacak. Yeni şanzıman alt kulağı birazdan montajını gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde bağlantı ayağını aktaracağız. Sağ sol akslarımız takıldı. Amortisör bağlantı civatalarımızı taktık, sıktık. Aks somunu sıkıldı. Burada bir pimi var. Pimini de taktık gevşeme yapmasın diye. Tekerleğimiz takılıyor. Aracın şanzıman yağı koyuluyor.
Tamam. Hmm.
İnterkol ve interkol hortumlarımız takıldı. Kelepçelerimiz yenilendi. Aracın antifriz kontrolünü yapıyoruz. Araçta antifriz mevcut.
Eksi otuz beş.
Vites kollarımız takıldı. Yağ filtremiz değişiyor. Yeni yağ filtremiz. Aracımızın üst tarafı toparlandı. Şimdi aracın motor yağını koyacağız.
Aracımızın son dakikaları. Alt taraftan Bilal Usta kontrollerini sağlıyor. Araç gayet güzel çalışıyor. Karterimiz çok güzel. Yeni mi aldınız bu karteri?
Aynen.
Şanzıman keza aynı şekilde. Ustalarımızın ellerine sağlık. Gayet güzel bir işçilik olmuş. Viteslerde de kontrolü yapıldı. Kalkışlar yapıldı. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Aracımız test sürüşüne gitti. Hiçbir problem yok. Motor etrafımız güzelce temizlendi. Cillik yapıldı. Araç sahibini bekliyor. Aracımızın yağ kartı yazıldı. Şu an yüz kırk dokuz bin altı yüz altmış sekiz kilometrede on bin kilometre sonra bir sonraki yağ değişimimiz, yağ filtremiz ve şanzıman yağımız değişti. Müşterimiz bu şekilde takibini sağlayacak. Araç sahibimiz geldi. Test sürüşüne çıkıyoruz. Debriyaj falan nasıl?
Debriyaj çok iyi şu an.
Senin çekiş problemin vardı.
Çekiş yok daha bir şey. Ee, şanzımandan yağ kaçırıyordu.
Ha.
Bir de o dün fark ettim, vites zor geçmeye başlamıştı.
Baskı balatan zaten bitmiş.
Aynen öyle.
Gördün mü baskıyı?
Baskıyı daha görmedik.
Görmedin mi? Tamam. Dükkanda gösteririm.
Debriyaj çok rahatlamış ya.
Tabii.
Şu torpidodan çıtır çıtır ses geliyor ya.
Aynen.
Kıl eder adamı. Arkadaşım.
Ha.
Aracımız test sürüşünden geldi. Hiçbir problem yok. Araç sahibine teslim ediyoruz. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.